Number One Mag en güncel haberleriyle başlıyor. Victoria's Secret'ın dünya ünlü modellerinden Elsa Hosk, sosyal medya hesabından hamileliğini duyurdu. Güzel modelin geniş eve çıkma isteğinin nedeni ortaya çıktı. Hosk, bir süredir karnımda bir melek saklıyorum dedi. Aynı zamanda güzel model iki bin on beş yılından bu yana iş insanı Tom Daley ile aşk yaşıyor. İngiltere'de yüz iki karatlık bir pırlanta müzayedede satışa çıkıyor. Kanada'nın Ontario bölgesindeki Victor Pırlanta madeninde iki bin on sekiz yılında bulunan on ila otuz milyon dolar arasında satışa sunuluyor. Söz konusu pırlanta açık artırmada otuz bir milyon dolardan fazla teklif alırsa şu ana dek satılmış en pahalı pırlanta olacak. Sacha Baron Cohen'ın merakla beklenen Borat iki filmi gösterime girecek. Yüksek hasılat elde eden ancak eleştiri de alan komedi Borat'ın merakla beklenen devam filmi seyirciyle buluşmak için gün sayıyor. Sacha Baron Cohen'ın merakla beklenen filmi Borat iki, yirmi üç Ekim'de Amazon kanalında gösterilecek. yetmiş iki yıl bitmeyen aşkla birbirlerine tutunan çift altmış sekizinci yıl dönümlerini kutluyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında henüz on sekiz yaşında tanışan doksan yaşındaki Vera ve doksan beş yaşındaki Mel çifti yetmiş iki yıldır birlikte. Savaştan sonra gördükleri en büyük zorluğun Covid on dokuz salgını olduğunu söyleyen çift, evliliklerinin altmış sekizinci yılını aşk dolu pozlarla kutladı. Japonya kökenli Fransız bir moda evi Paris Moda Haftası'nda iki bin yirmi bir İlkbahar Yaz koleksiyonunu tanıttı. Arıcılık tulumlarından esinlenerek Covid on dokuzdan korunma amacıyla yapılan tasarımlar, pandemi döneminin moda haftası hakkında da bilgi vermiş oldu. Evcil komik hayvanların fotoğrafları yarışıyor. Yarışmayı kazanan fotoğraflar on dokuz Kasım'da açıklanacak. Evcil hayvanlarımızın bazı halleri bir hayli gülünç olabiliyor. Eğlenceli köpekler, mutlu atlar ve komik kedilerden oluşan bu koleksiyon, bu yılki evcil komik hayvanlar fotoğraf ödülleri on dokuz Kasım'da açıklanacak. Yarışma ödüllerinde toplanacak para hayvanlar için çalışan Blue Cross kuruluşuna bağışlanacak.
Beko Crystal T V spor haberlerini sunar.
Süper Lig'in dördüncü haftasında Kasımpaşa kendi evinde Galatasaray'ı ağırladı. Kasımpaşa ile Galatasaray Recep Tayyip Erdoğan stadında karşılaştı. Ev sahibi üç puanı tek golle aldı ve altı puana yükseldi. Son üç resmi maçını kazanamayan Aslansa yedi puanda kaldı. İngiltere Premier Lig'in dördüncü haftasında Aston Villa Liverpool'u yedi ikilik skorla yendi. Bu sonuçla birlikte Aston Villa puanını yediye yükselterek bir maç eksiğine rağmen haftayı ikinci sırada tamamladı. Liverpool ise bu sezonki ilk mağlubiyetini Villa Park'ta yaşayarak dokuz puanda kaldı ve haftayı beşinci sırada noktaladı. Milli otomobil yarışçımız Ayhancan Güven, Porsche Carrera Cup Fransa'nın dördüncü ve beşinci ayağında podyuma üçüncü sırada çıkma başarısı gösterdi. Paul Ricard pistinde düzenlenen beşinci yarışta Ayhancan, son turda yaptığı atakta damalı bayrağı üçüncü olarak geçti. Porsche Carrera Cup Fransa'da dördüncü ayak on altı on sekiz Ekim tarihlerinde Belçika'da düzenlenecek.
Beko Crystal T V spor haberlerini sundu.
Number One Mag en güncel haberleriyle karşınızda olmaya devam edecek.